Sevgili arkadaşlar, yedinci sorumuz yine bir doğrusal denklem sorusu. Denklem problemi çözme. Soruda diyor ki bir ışık kaynağından yararlanarak iki ya da üç boyutlu herhangi bir nesnenin gölgesinin bir perdeye düşürülmesiyle oynanan oyuna gölge oyunu denir. Karagöz ve Hacivat, Hacivat bilinen en eski gölge oyunlarından biridir. Aşağıda kenar uzunluğu kırk santimetre olan kare biçimindeki bir zemin üzerinde duran karagöz figürü ve perde üzerindeki gölgesi görülmektedir. Hemen sevgili arkadaşlar görüyorsunuz. kırk santimetre uzunluğunda bir zeminimiz var. Santimetre, bir santimetre kalınlığındaki bu karagöz figürü. Bak burası önemli arkadaşlar. Karagöz figürünün uzunluğu neymiş? bir santimetreymiş. otuz santimetre uzunluğundaki bir tahta sopanın ucuna bağlı olarak durmaktadır. Demek ki bu karagöz figürünü tutan sopamızın uzunluğu neymiş? otuz santimetreymiş. Zeminin diyor karşılıklı iki kenarına paralel duran tahta sopanın zeminin dışında kalan kısmının uzunluğu karagöz figürü ile perde arasındaki mesafenin bir bölü dördünden üç santimetre fazladır. Bizden istediği yer neresi arkadaşlar? Şuradaki uzunluk diyor. Şuradaki uzunluğun, daha doğrusu şuradaki uzunluk, şuradaki uzunluğun dörtte birinden üç santimetre fazla. Dörtte biri diyorsa arkadaşlar, kesirli ifadelerle uğraşmak istemiyorsanız şuraya ne dersiniz? dört A dersiniz. O zaman bu dörtte biri ne olur? A kaç fazlaymış? üç. A artı üç. Buna göre karagöz figürü ile perde arasındaki mesafe kaç santimetredir? Yani bizden istediği yer neresi yine? dört A istenmiş. Peki benim bu sopamın uzunluğu hepsini kaçtı arkadaşlar? otuz santimetreydi. bir santimetre burada karagözün kendi kalınlığı var. Burası da dört A. Peki buradaki uzunluğun hepsi kaçtı? kırk santim. O zaman şuraya kaç kalır? kırk santimden biri çıkardığım zaman otuz dokuz. Bir de ne yapmam lazım? dört A'yı çıkarmam lazım. O zaman sevgili arkadaşlar bu sopamızın uzunluğu A artı üç artı otuz dokuz eksi dört A olmaz mı? Olur. Peki sopamın toplam uzunluğu kaçtı? Zaten soruda verilmişti. otuz santimetre olarak verilmişti. Bilinenler kendi arasında, bilinmeyenler kendi arasında toplanıp çıkarılır biliyorsunuz. A'dan dört A çıkarsa eksi üç A. üç ile otuz dokuzu toplarsanız kırk iki eşittir otuz. Eksi üç A'yı buraya, otuzu bu tarafa gönderelim sevgili arkadaşlar. kırk iki eksi otuz eşittir üç A olur. on iki eşittir üç A. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman A'yı kaç buluruz? dört bulmuş oluruz. Peki bizden isteni, istediği yer neresi arkadaşlar? Şurasıydı. Yani dört A'yı istemişti. dört çarpı dörtten kaç buluruz sonucumuzu? on altı olarak buluruz.
Sekizinci sorumuz arkadaşlar yine bir denklem sorusu. Bir otelde bir Temmuz günü elektronik bir ekran üzerinden müşteri memnuniyeti anketi yapılmıştır. Tüm otel müşterileri elektronik ekran üzerindeki memnunum veya memnun değilim tercihlerinden birini seçerek birer defa memnuniyet durumlarını belirtmişlerdir. Her katılımdan sonra ekranda ankete katılan müşterilerin yüzde kaçının memnun olduğunu gösteren memnuniyet çubuğunu görülmektedir. Yukarıdaki görselde anketin yapıldığı gün on iki sıfır sıfır ve on yedi sıfır sıfır itibariyle ekranda görülen memnuniyet çubukları verilmiştir. Bu iki süre arasında yüz on kişi memnunum, doksan kişi ise memnun değilim şeklinde tercihini belirterek ankete katılmıştır. yüz on kişi memnunum, doksan kişi memnun değilim. Bir de sevgili arkadaşlar burada ne diyor? on iki on yedi arasında yani kaç kişi katılmış? yüz on kişi memnunum, doksan kişi memnun değilim diyorsa iki yüz kişi katılmış. Peki saat on ikiye kadar hiç kimse katılmamış mı? Katılmış arkadaşlar. Normalde yüzde seksen memnun çıktığına göre burada da ne olması lazım? Yani, e, ankete katılan insanlar olması gerekiyor. Saat on yedi itibariyle oteldeki tüm müşteriler memnuniyet anketine katılmışlardır. Buna göre oteldeki müşteri sayısı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar başlangıçta kaç kişi memnun olduğunu bilmiyoruz. Kaç kişi ankete katıldığını da bilmiyoruz. Ama yüzde seksen olarak verildiğine göre memnunum. Ben başlangıçtaki bütün katılanlar müşterilere ne diyelim? yüz x diyeyim. Peki saat beşe kadar bütün müşteriler hepsi katılmış oluyor mu? Evet oluyor. Peki on iki ile on yedi arası ne oluyor? iki yüz kişi katılıyor. O zaman tüm katılımcılar ne oldu arkadaşlar? yüz x artı iki yüz oldu mu? Oldu. Benden istenen, daha doğrusu bana verilen arkadaşlar, günün sonunda yüzde yetmişlik bir memnun insanlar kitlesi var. Peki toplamda kaç insan şu anda memnun arkadaşlar? yüz x eğer katılmışsa, yüzde seksen memnunsa seksen x burada memnun var. Burada da sevgili arkadaşlar zaten soruda verilmiş. yüz on kişi burada memnun olduğunu belirtmiş. Memnun olanların sayısı kaçmış? seksen x artı yüz on. Peki bu tümün yüzde kaçına eşitmiş? yüzde yetmişine eşitmiş. O zaman bütünü biz yüzde yetmişle çarparsak seksen x artı yüz ona eşit olur. Sıfırları sadeleştirdim. İçler dışlar çarpımı yaptım arkadaşlar. yedi yüz x artı bin dört yüz eşittir sekiz yüz x artı bin yüz. yedi yüz x'i işlemimizin sağ tarafına, bin yüzü de sol tarafına attığımız zaman üç yüz eşittir yüz x, Ve burada biz sıfırları sadeleştirirsek x'i kaç buluruz? üç buluruz. Soruda bizden istenen neydi? Buna göre oteldeki müşteri sayısı, yani toplam müşteri sayısını istemiş. Toplam müşteri sayısı arkadaşlar yüz x artı iki yüz değil miydi? Evet. O zaman yüz çarpı üç, üç yüz, bir de iki yüz kişi var beş ile on iki ile beş arasında katılan. Topladığımız zaman beş yüz kişiyi elde ederiz. Dokuzuncu soruyla devam edelim arkadaşlar. Birbirine eş üç kağıt aşağıdaki gibi eş bölmelere ayrılıp bölmelere birer harf yazıldıktan sonra farklı yöntemlerle katlanıyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar birer kenarları çakışacak şekilde bir poşet dosyaya aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar burada iki parça ayrılmış. Burada üç parçaya, burada dört parça ayrıldığını görüyorsunuz. İşlem kolaylığı olsun diye iki, üç ve dört parçanın ortak katlarının en küçüğünü bulursam on iki olur. O zaman başlangıca ben ne diyeyim? on iki A diyeyim. O zaman A altı A, B altı A şeklinde ne olur? Değer alır. Toplamı on iki ise üç parça ayrılmış. O zaman bunlar her biri ne olur? A'nınki dört A, B'ninki dört A, C'ninki dört A. Yani burada B'nin değeri altı A. Burada C'nin değeri dört A olarak elde ettik. Peki buraya gelelim. Kaç eşit parçaya bölünmüş? dört eşit parçaya bölünmüş. Normalde başlangıca ben ne demiştim? on iki A demiştim. dört eşit parçaya bölersem her biri ne olur arkadaşlar? üç A olarak değer alır. O zaman buradaki D'nin değeri nedir? üç A. Bunu burada soruda yerine yazarsam eğer C'miz dört A'ydı. B altı A'ydı ve D üç A idi. Peki bu poşet dosyanın enine baktığımız zaman eşit miktarda eşit uzunlukta mı? Evet, eşit uzunlukta. on dokuz tam onda dört artı üç A, on iki tam onda dört artı dört A, altı A daha ne yapar arkadaşlar? on A yapar. Yine bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa gönderelim. on dokuz tam onda dörtten on iki tam onda dördü çıkarıyoruz. on A'dan da üç A'yı çıkarıyoruz. yedi eşittir yedi A sonucunu elde ediyorsunuz. Her iki tarafı yediye böldüğünüz zaman A'yı kaç buluyorsunuz? bir santim buluyorsunuz arkadaşlar. Bizden istenen yer neresiydi? Poşet dosyanın kısa kenarının uzunluğu, yani şuradaki herhangi bir uzunluk. Burada arkadaşlar biliyorsunuz ki on iki tam onda dört artı on A vardı. on iki tam onda dört artı A'nın değeri kaçtı arkadaşlar? birdi. on kere bir ne yapar? on. on iki tam onda dört ile onu topladığımız zaman ne olur? yirmi iki tam onda dört. Yani C şıkkını elde edersiniz.
Sevgili arkadaşlar, onuncu sorumuza devam ediyoruz. Bir ecza deposu karayolu ile ulaşımın zor olduğu bir eczaneye ilaç gönderimini hava koşulları uygun olduğunda uçan göz yani drone adı verilen araçlarıyla yapmaktadır. Uçan gözler ile gönderimin yapılabilmesi için yağmur, dolu ve kar gibi yağış koşullarının olmaması gerekmektedir. Demek ki bizim drone'u kullanmama durumumuz neye bağlı? Eğer yağmur varsa, dolu varsa, kar varsa biz bu drone'u ne yapamıyoruz arkadaşlar? Kullanamıyoruz. Bakıyoruz. Salı günü yağışlı, cuma yağışlı, cumartesi yağışlı, pazar yağışlı. Yağışlı günlerde biz drone'u kullanamadığımıza göre hangi günler kullanabiliyoruz? Sadece pazartesi, çarşamba ve perşembe günleri. Yani üç gün sadece kullanabiliyoruz drone'u. Yukarıdaki tabloda ecza deposu ile eczanenin bulunduğu bölgenin geçen haftaya ait hava durum bilgileri verilmiştir. Geçen hafta ecza deposundan eczaneye hava koşullarına uygun olduğu her gün bir defa uçan göz ile ilaç gönderimi olmuştur. Uçan gözün ecza deposundan eczaneye gidiş süresi arkadaşlar, ecza deposundan eczaneye yani depodan eczane diyelim. Gidiş süresi dönüş süresinden yüzde yirmi beş daha uzun. yüzde yirmi beş dörtte bire tekabül eder arkadaşlar. O yüzden kesirli sayılarla uğraşmak istemiyorsanız dönüş süresini dört A olarak kabul ederseniz gidiş süresi ne olur? beş A olur. Yani gidiş dönüş toplam kaç A olur? dört A ile beş A'yı toplarsanız dokuz A olur. Peki soruya devam edelim. Geçen hafta uçan gözün bu ecza deposu ile eczane arasındaki gidiş gelişlerinin toplam süresi kaç dakikaymış? yüz sekiz dakikaymış. Peki kaç gün normal arkadaşlar drone'u kullanabiliyoruz? Pazartesi, çarşamba, perşembe yani üç gün. Ondan dolayı üç gün boyunca gidiş dönüş yapmış. üç ile dokuz ayı çarptığımız zaman kaç çıkacakmış? yüz sekiz dakika çıkacakmış. yirmi yedi A eşittir yüz sekiz. Her iki tarafı yirmi yediye bölüyoruz. A'yı kaç buluyoruz arkadaşlar? dört buluyoruz. Peki bizden istenen ne? Buna göre uçan gözün ecza deposundan eczaneye, ecza deposundan eczaneye yani kaç aydı? beş A. Gidiş süresi kaç dakikadır? beş A. A'yı dört bulmuştuk. beş kere dört yirmi. O zaman sonucumuz ne olacak arkadaşlar? Bursa olacak.